Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir içerikle beraberiz. Size şöyle göstereyim. Bugün yemli avlanmayı deneyeceğiz. Meşhur Çin kurdunu <laughs> biz de deneyeceğiz. İnşallah verimli olur. Herkes çok övdü. Ya denemek bugün nasip olacak inşallah. Ee, bu yemli oltalarını yaklaşık iki yıldır çıkarmıyorduk. Şöyle eski bir motor takılı. dört yirmi bir Alba Star oltam var. Yani oltam iyi ama motorun biraz sıkıntı sararken bugünlük idare edeceğiz bir şekilde. Ee, dört kancalı bir yemli takım kullanacağım. Şöyle önceden bağladığım birkaç takım vardı burada. dört kancaya kurt bağlayacağım. Ahmet de burada üç kanca mı Ahmet?
İki yaptım.
Ha, iki. Bir tane kurşun altına yapacağım mı?
Onu da biraz atacağım, bir şey yapacağım.
He, balın durumuna göre.
Ona göre bir tane de kurşun altına atmayı düşünüyorum.
O da iki kanca ile deneyecek. Oltalarımızın uçlarını fosforu taktık. Birazdan oltaları atarken sizde olacağım. İnşallah rast gelir. Evet, şimdi yemlerimizi taktık. <laughs> Ahmet biraz zorlanıyor dokunmakta da Çin kurduna. Şöyle dört kanca.
Vallahi taktım ha.
İlk atışımızı yapacağız inşallah. Taktın mı?
Bak bak. Vallahi bak bak.
Az dibe ittir onu.
Çok kancanın tam o boğumundan sonraya bıraktım. Yeter bence, baksana.
Bence dibine kadar ittir ama.
He, çekildi, açılacak o şimdi.
He.
Suya girince açılır mı?
İlk atışımızı yapıyoruz.
Az daha iyi. Açılınca genişler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii on numara oldu vallahi.
Vallahi nereye attım hiç göremedim ama. Hadi bakalım. Bismillah. Şöyle ilk atışımızı yaptık. Fosforumuz oltanın ucunda takılı. Bekliyoruz. Burası çok derin değilmiş. Atar atmaz battı bu arada. Yani verimli olur mu olmaz mı bilmiyorum, hayırlısı. İnşallah güzel bir av olur. Şu an Ahmet'in oltasına bir iki vuruş geldi. Ama çok nazlı didikledi böyle.
Aynen. Balığın keyfi.
<laughs> Ahmet yengeç tutmaya çalışıyor. Kayaya yattı. Tutabilirse levreye atacak. <laughs> Uğraşıyor.
<laughs> Öyle bir şey yok ama.
Gördün değil mi?
Aha.
Arkadaşlar yemliğe vurmadı. Şamandıralı takıma geçtim. Kırmızı çapariye. Çin kurdu taktım. Şamandıra biraz oynadı değil mi? Gördün mü?
Aha.
Bayağı battı he.
Ama kesti şu anda. Çek istersen.
Ama az önce çok güzel vurdu bak.
Güzel kayboldu da şamandıra. Ya istavrit biliyorsun hemen tutuyor da bırakıyor da.
Dur. Evet.
Çek yavaş ya.
Bekle.
Bir bakayım bir daha vuracak mı acaba da.
Varsa
Kesti vurmayı. Neyse bir daha çekeyim bakayım. Aa, Ahmet bir ağır geliyor ha.
ha.
Vallahi.
Ya olabilir.
Sanki.
Yedi bayıldı belki.
Ya da motordan mı öyle geliyor?
Dedim üstüne boşlamasın. Var var. Ha bak çırpınıyor bir şey.
Bak var mı? Aynen.
Tamam süper. Gelecek.
Çok şükür ilk balığı aldık. Ah.
Gözünden yemiş lan.
<laughs> Çaparı karışmasın, dikkat et sana zahmet de.
Karışmış da.
Ben şöyle tutayım. Heh. <laughs> Niye balığı emanet gibi tutuyorsun?
Kurt var.
Düşürme zaten balık az. Tamam. Düz, düzgün mü?
Kancalara bak.
Kancılar düzgün mü?
Yok bak.
Hemen bir daha atalım. İlk defa şamandırayla avlanıyorum bu arada.
Ertuğ.
Heh.
Bence gel bak şu kayanın iki kayanın arası var ya.
Dur bir dakika. Neyse hemen şuradan atayım ya. Buradan atıyorum solla Ahmet.
He, yapıştır gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel gitti.
Benim olta orada işte.
<laughs> Hadi bakalım bismillah.
Takıldı takıldı.
Arkadaşlar şamandırada bir oynama oldu. Şimdi anlayacağız bakalım. Bu motordan sarabilirsek bu motordan kanka. Yemin ederim hiç sarmıyor ya.
Allah'tan balık tutamıyor kanka. Var sanki arkada arkada.
Yok hiç yok ya.
Kurşun mu?
Ha balık mı o? Kaya balığı nasıl geldi ya? O kadar derin mi?
Serin demek.
Biraz daha yoka yapalım o zaman.
Bana niye gönderiyorsun?
<laughs> Hadi hadi altı elimde valla. Kanka.
Dur kızım oğlum.
Kaya balığı gelmiş. Bir daha atalım. Sıkıntı yok.
Ay.
Vuruyor şu an.
Var var onda, al al.
Bir dakika.
Bırak.
Bir bakalım. Hemen tasmalamış olayım diye bir şey yaptım. Belki gelir.
Bak kaya balığı harici bol.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor da balık düşecek zaten. Baksana motor kilitleyip duruyor oltayı. Bak balık nasıl yana çekiyor. Birkaç tane herhalde.
Ha?
Birkaç tane herhalde. Bak olta kilitleyip durduğu için.
Ha, iki tane gözüküyor.
Olta kilitleyip durduğu için balıklar şey yapıyor. Düşüyor yolda. Bak yoka yaptım, hemen fark etti Ahmet.
Hı hı. Ama bu arkadaş bunu bayağı iyi yutmuş.
Şamandıra batıp çıkıyor yine. Bakalım Ahmet soruyor. <laughs>
Yerde soruyor, motor daha rahat sarıyor böyle.
Öyle mi?
Ha. Gerçekten. Keşke şu takımları getirmeden bir kontrol etseydi ya.
Motor çok sıkıntı ya. Var mı? Kaldır bakalım biraz. Oo, var var.
Bir tane
Yine takım karışmış galiba. Bir tık daha mı yokalaştırsak? Yani en yukarı vurmuş ya.
bu takım dolaşmamış da.
Güzel iki balık aldık. Bunları sepete atalım. Devam edelim. Bunlar tuttuğumuz balıklar.
Bak. Biri şuradan yürüyor yengeç.
Yengeçler geldi sepete. Şöyle yaklaşayım size göstereyim. Kaymayalım da.
Bak bak bir tanesi burada bak. Hemen sepetin altında. Sepeti kaldırayım. Göreceksin. Bak. Gördün?
He, büyük he.
Bak bir tane şurada var. Bir tane şu taşın altında var. İki üç tane de şu arada var. İpin halatın altında.
He.
Bir tanesi de şurada. Sepete gelmişler.
De kameradan gözükmüyor ya. Şöyle dur bir zoom yapayım bakayım.
Bak şunu görür. Aha bak şu aşağıda daha büyüğü var. Yosunun altında.
He.
Sepete geldiler demek ki.
Demek ki aynen öyle.
Ya bunların normal tuzağı da öyle ya bir şey ya. Hani böyle şey yapıyorlar sepetin içine ölü balık koyup falan.
Hemen nasıl gelmiş kokusunu?
Hmm.
He?
İlk yapıldığı yıllarda bin beş yüz ellilerde çok güzel motordu.
Baksana saramıyorum ki. Bir dahaki videoda bu motoru göremeyeceksiniz <laughs> arkadaşlar, merak etmeyin.
Buradan çıkışta biz de bir daha <laughs> görmeyeceğiz bunu. Aa var güzel. İki tane mi?
Düşürmezsek iki tane. Bak alttaki büyükmüş Ahmet.
Düşmüyor. Alttaki güzel.
Alttaki bayağı büyük.
İlk alttakini alacağım o yüzden.
<laughs> Aynen, bir kameraya gösterelim onu.
Alttaki iyi ya.
<laughs> Harbi boyu çok güzel.
Şunu da alayım.
Stoper biraz kaymış yine.
Çekme sakın, parmağına bak.
Tamam. Gösterebileceğim mi büyüğü? Sana zahmet.
Şöyle bir şey alttaki.
Aynen güzel. Bir sar bakalım, sar.
Ben <laughs> soruyorum da.
Bak bak nasıl oynuyor. Kaldır. Yavaşça. Kesin düştü kanka. Stoper yine kaymış, sardık. Olsun, aldık balığımızı.
Evet, sen boş çekmedik.
Evet.
Bir yem tak istiyorsan. Yem kesili var mı?
Kesili. Var birkaç tane de.
Yenile istiyorsan üstleri.
Ya
Oyalayacak bizi ya.
evet. Ha, balık var gibi. Hafif dalga çıkıyor ya balık olunca genelde.
Ortada çok çekmiş.
Aa düştü ya.
Allah. Aa orada orada.
Gördün mü?
Dur alayım ben.
İki tane güzel. Bak hiç de yem yok yani. Sadece çaparaya vuruyor kanka. Sarsayım biraz daha.
Motor takıldı, sarsam düşeceklerdi. <laughs> Kaldır az daha. Elle çevir.
Tamam.
<laughs> Az daha kaldır. Tamam.
Çaparı var ya, karman çorman direkt fırlatıyoruz artık.
Çaper iş yapacak mı yapmayacak mı o da bilmiyor şu an kendini.
<coughs> Bakalım ne geliyor. Dur ben de ayaklanayım.
Gerçekten motor on numara. Ekipman bilgilerini aşağı yazacak.
Hı?
Ekipman bilgilerini aşağı yazacak.
<laughs> Ekipman bilgilerini yazarsak.
Arkada var lan birkaç tane.
Aa evet, bayağı şey var ha. Oynak var.
Ama işte motor döküyor.
Aa düştü biri. Hı hı. Düştüğünü gördüm valla.
Bir tane de ortalarda vardı.
Hı hı, düştü.
Al çıkar kanka. Ya da
Artık toplanıyoruz. Bugünkü avımız bu kadardı. Yavaştan arabaya gidip eve döneceğiz. Sabah beş oldu neredeyse saat. Herkese rast gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.